Düzlem aynada ışınların nasıl yansıdığını öğrenmeden lütfen bu kısma geçmeyin arkadaşlar. Şimdi düzlem aynadaki görüntü ve özelliklerinden bahsederken yansıma kanunlarından yararlanacağız. Öncelikli olarak bir tane aynanın önünde ok şeklinde bir cisim düşünecek olursak A B isimlendirilmiş okun ucuna. Şimdi bir tane ışın gönderiyoruz. Dik doğrultuda gönderdiğimiz ışınlar nasıl yansıyordu? Kendi üzerinden geri yansıyordu, değil mi? Bir de açılı bir ışın gönderiyoruz arkadaşlar. Bu da yüzeyin normaliyle aynı açıyı yapacak şekilde yansıyor, yansıyordu öğrendiğimiz kadarıyla. Bunun uzantısını alıyoruz. Bu ikisinin uzantısının oluştuğu yerde görüntümüzün okun üst kısmı oluşuyor diyoruz. Aynı işlemi B için yapınca da aynı şekilde B üssü görüntüsünün oluştuğunu söyleyebiliriz. Eğer cisim şu şekilde duruyorsa bakınız bu mesafe arttığından dolayı uzantının arka taraftaki de mesafesi artacak ve görüntü bu hale gelecektir. Şimdi güncel yaşantımızdan da zaten az çok düzlem aynadaki görüntünün nasıl olduğu hakkında bir çıkarım yapabiliyorsunuzdur. Sonuçta her gün aynaya bakıyoruz yani. Şimdi görüntüde belli başlı özellikler var arkadaşlar. Şuradaki mesafemiz ne kadarsa D kadarsa buradaki mesafemiz de o kadar. Görüntü özelliklerinden birincisi arkadaşlar, görüntü sanal. Şimdi aynanın arkasında oluşan görüntülere sanal ya da zahiri deniliyor arkadaşlar. Aynanın arkasında oluştu bu görüntü. Buna sanal ya da zahiri bir görüntü deniyor. Boyu boyuna, boyu boyuna eşit. Yani burada h kadarlık bir boy varsa burada da h kadar. Orada iki h'lık bir boy varsa karşıda da iki h. Yani h kadarlık bir cismin düzlem aynadaki boyu h bölü iki ya da iki h olmaz. Düz. Yani bu, bu ok bu şekilde duruyorsa görüntü de bu şekilde. Yani görüntünün böyle olma ihtimali yüzde sıfır yani. Bu küresel aynalarda olur ancak. Görüntü düzdür. Ayrıca aynaya mesafe ne kadarsa görüntünün mesafesi de eşittir diyoruz arkadaşlar. Ve aynanın arkasındadır diyoruz. Görüntü aynanın arkasında. Tamam. Düz, aynaya eşit mesafede ve aynanın arkasında oluşur diyoruz. Bu görüntü özelliklerini söyledikten sonra hemen birazcık uygulama yapalım hani basitten. Şimdi çeşitli burada şekiller var arkadaşlar. Bunların görüntülerini bulalım. Tamam. Şimdi bu ayna. Bu aynanın karşısında böyle bir ok duruyor değil mi? Tam ayna dik olduğu için aynanın tam arkasında görüntüsünü alırsın. Bak bunlara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aynanın e, Açılı durması bazı şeyleri değiştirecek. Birazdan şurada göreceğiz. Burada bir cisim var. Gördüğünüz gibi. Bu cismin mesafesi ne kadar? iki birim. Aynı mesafede iki birimde arkada bir görüntüsü oluşacak. Kendine aynı şekilde, yani boyu boyuna eşit olacak şekilde, hacmi hacmine eşit olacak şekilde bir görüntüsü oluştu. Buna A dersek arkadaşlar, bu A üssü, buna B dersek bu da B üssüdür diyoruz. Görüntü burada anlaşıldı değil mi? Şimdi şurada anlaşılacak mı ona bir bakalım. İnşallah burada da anlaşılır. Şimdi aynamız burada duruyor bakınız. Aynanın uzantısı böyle arkadaşlar. Şimdi görüntüyü bulurken dik bir şekilde aynanın arkasında çizmemiz gerekiyor. Eşit bir şekilde aynanın arkasına çiziyoruz. Mesafeler eşit olacak yani. Tamam. Şimdi burada aynanın dikine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu cisim için aynanın diki şu şekilde çizilir değil mi? Bak, mesafe ne oldu? Eşit oldu. O zaman bu cismin görüntüsü burada oluşuyor. Yani gelip de bu cismin görüntüsünü yani şurada oluşuyor dersen o zaman işte naneyi yersin. Çünkü orada oluşabilmesi için aynanın şurada dik durması lazım. Bu ayna böyle duruyor. Ayna böyle durduğu için de tam arkasından alacağız mesafeyi. Tamam. Şimdi bunu buna bakıyoruz bak. Bu da çok önemli. Burada bir ok var. Bu noktasal cismi göstermek kolaydı. Yani hemen noktasal göstermek. Bunun bir arka tarafı var, bir ön tarafı var. Arka tarafının aynaya olan uzaklığıyla ön tarafının aynaya olan uzaklığı birbirinden farklı. O yüzden bu arkaya biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Çiziyoruz dikini. Ne kadar geldik? Yarım geldik değil mi hani? Kök iki bölü iki kadar. Bir yarım daha çizdik. Bak şura şuraya eşit oldu. Bura bunun arkasını oluşturacak. Önünü çiziyoruz şimdi. Bu da köşegen uzunluğunda geldik. Bir köşegen daha gidiyoruz. Bak okun ucu da burada olacak. Arkası burada, ucu burada. Bu görüntü nasıl oluştu? Şöyle. Buna çok dikkat işte. Aynanın duruşu bizim için çok önemli. Aynanın duruşu görüntümüzü değiştiriyor arkadaşlar. Görüntümüzü değiştiriyor derken görüntümüzün duruş şeklini değiştiriyor. Siz de örneğin eğimli bir aynaya baktığınızda kendinizi daha yatay görürsünüz yani. Bunlara dikkat. Bunlara dikkat etmezsek çok kötü şeyler olabilir. Bu aynanın karşısında bakınız. Aynanın arkası burası olduğunu göstermek için kaynaklarda arkası böyle taranır. Aynanın önü de bu taraftır, tamam. Şimdi önünde duruyor. Bir mesafe bir mesafe. Hemen aldık. Noktasal cismimizin görüntüsünü koyduk. Bak bu okun ucunun mesafesi buraya ne kadar? Bir. Bir mesafede ok ucu olacak. Arkada iki mesafede dikkat edersen okun arka tarafı olacak. Bu da budur. Bak.
Bunu getirip şöyle ters ok çizersen burada işte o zaman ok arkası önüne gelmiş demektir. O da olmaz. Bir yerde görüntünün oluşabilmesi için illa aynanın tam karşısına geçmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Bu görüntü oluşturabilmek için aynayı uzatabiliyoruz. Bak bu aynayı uzattık. Bunun görüntüsünü sorduk size. Burada diyeceksiniz. Burada ayna yok. Burada görüntü oluşmaz demeyeceksiniz bundan sonra. Bunun görüntüsü nerede diyeceğiz? Hemen aynayı uzattığımız için eşit mesafede bak. Her biri eşit mesafede. Burada diyeceğiz. Buna nerede diyeceğiz görüntüsüne? İşte burada diyeceğiz bak. Okun ucu nerede? Burada bak. Uzak olan tarafın görüntüsü uzakta olur. Onu unutmayın. Tam arkasında. Benzer mantıkla burada da devam edelim. Bakın bu aynayı uzatabiliyoruz değil mi? Bunun eşit uzaklığı neresi burası? Şura mı? Bu. Bu görüntü burada. Şu görüntü nerede arkadaşlar? Tam eşit mesafede bakın. İşte burada. Yani görüntü kavramına dikkat arkadaşlar. Görüntü kavramına dikkat ettiğimiz sürece hiçbir şekilde aynanın dikliği bizi etkilemez. Şimdi bunu çiziyorum. Bak. Eşit mesafe aldım. Okun ucu burada. Okun arkası nerede bakıyoruz? Bak aynı mesafe geleceğim. Bak aynı mesafe geldim. Arkası burada, ucu buradaysa oku böyle çizeriz. Bak görüntü nasıl oluştu gördünüz mü? Eğer bunlar opak değilse, mat cisimler, ışığı geçirmeyen cisimler değilse birbirlerinin görüntülerinden etkilenmezler. O yüzden bunun önünde bir cismin olması burada görüntünün oluşmasını engellemez. Zaten o engelleyecekse onu bize soruda söyler. Hani bu cisim ışığı arkasına geçirmiyor diyecektir mutlaka. Şimdi biz şu cismin görüntüsüne bakalım. Kaç birim şuraya uzaklığı? iki değil mi? Köşegen uzunluğunda. Köşegen uzunluğunda iki birimde görüntüsü nerede? Burada. Şunun görüntüsüne bakalım. Bunun şey nerede? Burada değil mi? Bununki? Bak bir. Bir tane daha indirmem gerekiyor şunu. Bak bir gittim. Bir tane daha gideceğim. Çünkü şu köşegenden gitmem gerekiyor. Okun arkası, okun ucu. Gördünüz mü? Bunun görüntüsü. Bak yatayın görüntüsü dikey, dikeyin görüntüsü yatay oluşuyor. Bunlara çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Görüntü özellikleri bu şekilde yani. Görüntü çizimleri bu şekilde. Aynalarda görüntü nasıl oluşuyor? Dikinden nasıl bakılıyor? Ona bu şekilde bakıyoruz. Şimdi çeşitli uygulamalarım var. Yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada görüntü kavramı üzerinde biraz detaylı durmak istiyorum. Çünkü çok önemli bir kavram. Şöyle bir ayna çizmişiz. Bak aynanın arka tarafı bu taraf. Aynanın önünde de cisim var. Hemen bak kaç mesafe arkadaşlar? üç. üç mesafe sonra bunun görüntüsünü burada oluşturacağız. Değil mi? Kaç mesafe şurada? bir. bir mesafe sonra da görüntüsünü burada oluşturacağız. Bak bunu böyle çizdim. Şunu da terse gitmiyorum. Bak kaç mesafe şurada? dört. dört mesafe sonra görüntüsünü çizeceğim. Çizdik.
Şu cismin görüntüsü nasılmış? Buymuş. İşte bu kadar. Şimdi şuna bakıyoruz. Şu sarı cisme bakıyoruz arkadaşlar. Sarı cismin görüntüsünü de sarı kalemle çizelim. Şimdi arkası kaç mesafede burada? dört mesafede. Arkası dört mesafede. Ön ucunun şu kenarı kaç mesafede? iki. O zaman burası da iki mesafede. Buraya bir ok çiziyorum. Şöyle. Oku çizdik. Okun ucuna da bir ok yapıyorum. Tamam. Bak görüntü eşit mesafe kendisinin aynısı. Tamam. Yani olayı kavradıktan sonra aslında çok eğlenceli bir hal almaya başlıyor değerli arkadaşlar. Kesinlikle keyif veriyor yani. Şimdi bu uç nerede? Aa, bir dakika. Aynanın önce arkası burası. Cisim burada. Biz şimdi bu aynaya dik çizeceğiz. Ayna böyle eğimli duruyor. Şunda tamam, dikleri çizmek kolay. Ayna eğimli dururken bak dikini şöyle çiziyoruz. Bak dikini. Dik mesafesinde arka tarafını da alırsak burada da mı bu uç? Şu uç nerede? Dik çiziyorum bak. Aynaya dik çiziyorum. Bu ışını şöyle getirip çizdiğiniz an bittiğimiz andır işte bak. Bu aynaya dik değil. Aynaya dik olan hangi ışın? Şu. Değil mi? Bak aynen şu. Dik. Bir dik daha aynı mesafede çiziyorum. Bak aynı mesafede. Şu yarım kadar geldim yarım. Bir de bir tane gideceğim köşegen. Burada. Değil mi? Bak yine dik çiziyorum aynaya. Karışmasın. Bak şöyle çizerseniz arkadaşlar. Bunu dik diye şöyle çizerseniz ya da şöyle çizerseniz hani o noktalara çok perişan oluruz. Şunu da şöylece çizdik. Değil mi? Bu nokta nerede? Şurada değil mi? A, A üssü. Bu nokta ne? O, O üssü. Bu nokta ne? B, B üssü. Hepsini birleştiriyoruz. İşte yeni görüntümüz bu. Görüntüyü farklı bir kalemle çizeyim. İşte bu. Dikliğe dikkat ediyorsunuz. Dikliğe dikkat ettikten sonra zaten görüntü kendi kendine çiziliyor. Şimdi şöyle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir üçgenimiz var. Şu üçgenin şu uç noktası burada oluşur değil mi? Tam bir mesafede bak dikkat edelim. Tam bir mesafede. Şurası da üç mesafede olduğu için üç mesafede olacak. Şu arka taraf kaç mesafede? üç. O zaman bunun diki üç mesafede şurada olacak. Değil mi? Bak bir, iki, üç mesafe yani. üç mesafede arkası üçgenimiz böyle oluşacaktır diyoruz. Tamam mı? Görüntü bu yani. Bak şu mesafe şu mesafeye eşit değil mi? Eşit. Bu buraya eşit değil mi? Eşit. Yani daha konuşmaya gerek yok. Şimdi bunun görüntüsü burada zaten. Bu çizginin görüntüsü burada. Bu iki birim geriye gitmiş. iki birim üçgen yap. Olayı bitir. Bas geç. Devam ediyoruz bak.
Kim aynaya yakınsa görüntüsü daha yakındır arkadaşlar. Şimdi aynaya yakın olan kim? Şu e, eflatun olan kısım. O zaman görüntüsü de daha yakın olacak. Bu görüntüyü çizdik. Aynı, aynı şekilde hiç değişen bir şey yok. Kaç birimlik mesafe? iki. Arkasında ne olacak ama? Üçgen olacak bir tane değil mi? Üçgenin bak dikkat edin. Düz tarafı geride. Düz tarafı geride olduğu için görüntüde de geride olacak. Ön tarafta şu kenarı da şuraya çiziyoruz. Bak görüntü bu oldu bak. Düz taraf geride. Kaç birim geride? dört. dört birim geriye düz taraf çiziyorum bak. bir, iki, üç, dört. dört birim geriye düz taraf çiziyorum, tamam mı? Yine aynı benzer mantıkla burada bu kaç birim geride düz tarafı üçgenin dik kenarı diyelim. Düz tarafı demeyelim. Şu dik kenarı kaç birim uzaklıkta? üç. üç birim öteye dik kenar çiziyorum. Aynaya yaklaştırıyorum. iki birimlik bir kenar daha var. Üçgen yap. Üçgen yapıyorsun ve devam ediyorsun. Burada da bir paralel kenar var. Bakınız paralel kenarın bir ucu burada. O zaman biz bir birim beri, beriden bir tane çizdik. Sonra e, kaç birim ötede? üç. Toplam üç birim ötede öteki paralel kenarı çiziyoruz arkadaşlar. Burada kaç birimlik mesafe var? iki. iki birimlik mesafede bu kenarı çiziyoruz. Şurada da dört birimlik mesafe var. dört birimde de bunu çiziyoruz ve kenarları birleştirin ve bir paralel kenar yapın. İşte bu. Yine uygulamalara devam ederek konumuzu güzelce pekiştirelim değerli arkadaşlar. Konu pekişsin. Şimdi burada kaç birim ötede artık kavrandığını düşünüyorum. dört. dört birim ötede bu zikzakın, dört birim ötede bu şeyi. Ee, onun berisinde de iki birim beride bu var. Bunu birleştirdik. Bu oldu değil mi? Bak bunun görüntüsü bu. Sonra geriye doğru gitmiş. Geriye doğru götürdük. Bakın geriye doğru gitti. Sonra da öne doğru bir birimlik mesafede kalacak şekilde bunu ne yapıyoruz? Çekiyoruz. Öne doğru çektik. Mesafe çok önemli. Bakınız burada iki birimlik bir mesafe var. Şurada iki birimlik bir mesafe var. iki birim geride kalacak. Şurada bir birimlik bir mesafe var. bir birim. Birleştiriyoruz. Bak ikiye ikiye bir. Daha sonra da geriye doğru üç birimlik bir mesafede okun ucunu çizeceğiz değil mi? Toplam üç birimlik mesafede de okun ucunu çizdik. Bu görüntü budur diyoruz. Bazen karşımıza harfler de çıkabilir arkadaşlar. Örneğin trafikte ambulans e, kelimesi ters harflerle de yazılmakta. Şimdi bu durumu değerlendirelim. Şu mesela Bir sembol diyelim buna. Bir birim, bak bir birim uzaklıkta bir birim. O zaman bunu buraya çizdik. İki birim uzaklıkta dikini çizdik. Üç birim uzaklıkta da sonunu çiziyoruz. Bak, bunun görüntüsü nasıl oluşuyor burada? Böyle oluşuyor. Değil mi? Şimdi K harfini çiziyorsun. Bu K'nin şu kenarı kaç uzaklıkta? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dörde K'nin bu kenarını çiziyoruz. K'nin şu çizgisinin ucu kaç uzaklıkta? üç. üç uzaklığa çiziyoruz. O zaman bu. Bunu da aynı mantıkla üç uzaklığa çiziyoruz. Bak K'nin görüntüsü bu. E'nin görüntüyü çiziyoruz. Şu dik. iki birim, iki birim çizdik. Bu tarafa doğru da birer birimlik farklar var. E'nin görüntüsü de budur diyoruz.